Yazıya basıp tuttuğumda ekranın fotoğrafını çekiyor. Bilgisayarlarda print screen özelliğinin aynısı.
Hı. Evet.
Basıp tuttuğumda. Şu şekilde çıkartıyorum.
Hı hı.
Cihazın menüsü. Menüye giriyorum.
Hı hı.
Yapacağım ayarlamalar kalıcı olsun istiyorsam ilk başta sistemden, yetkiden 4 tane 2 2222 ile şifreye giriyorum.
Hı hı.
Sizin de şifreniz bu.
Evet.
4 tane 2. Daha sonra alarmlardan, alarm limitlerinden işte şu diğer defilerde var ya 45'in altına düşsün, 120 üzerine çıksın, o ayarı buradan değiştirip şu şekilde okey diyorum.
Hı
Ayarlarım değişti, yapmış olduğum ayarlamalar şurada çıktı.
hı.
Aynı şekilde SPO2, PP karbondioksit ayarlarını da oradan yapabilirsiniz. Sinyaller seçeneği bu görünüm menüsünü ayarlamak için. Görünüme geldiğimde görünüm 5 boş mesela. Görünüm 5'i ayarlayalım. Kendimize göre ayarlamak için.
Hı hı.
Seçeneği koyuyorum. OK diyorum. Görünüm 5 geliyor önüme. Daha sonra sinyallerden, kavislerden hatları seçiyorum. Ekranda kaç kanal görmek isterim?
Hı hı.
1, 3 ve 6 arası değişiyor. 6'yı seçtim. Bana 6 tane seçenek sunuyor. 1, 2, 3, AVL, AVL, AVF. OK dedim. Kanallar geldi. Tekrar sinyallere geldim. Parametrelere geliyorum. Bu sefer de bana üstte göreceğim nabız işte o üstte gördüklerimiz var ya, parametreleri seçelim.
Hı hı.
Hangilerini görmek istiyorsun?
Yatay mı dikey mi görmek istiyorsun diyor. Dikey görmek istiyorum. Atıyorum ben.
Hı hı.
Geldim buraya. HR, SPO2, PP, karbondioksit. OK dedim. Dikey olarak çıktı benim karşıma.
Hı.
Daha sonra tekrar sinyallerden görünüme geliyorum.
İyi, onlar oraya gelsin, biz de oraya geleceğiz.
Görünüm 5 hala boş mesela. Görünüm 5'e gelip geri tuşuna bastığımda hepsini oraya atacaktır.
Bilmiyorum.
Şu şekilde attı.
Hı.
Niye?
OK dedim. Daha sonra yapmış olduğum ayarlamalar kalıcı olsun istiyorsam
Ha, dedi biz
Evet.
sisteme geliyorum.
dedi onlar şey yapacak, gel. Biz de geleceğiz oraya, sen onları oraya götür.
Ayarlara geliyorum. Konfigürasyondan, depolama menüsünden buna gelip evet diyorum.
Gelirseniz oraya bırakın.
OK diyorum. Yapmış olduğum ayarlamalar kaydedildi cihaza.
Nereye?
Tamam.
Onlar da oraya gelecek yanına.
OK ile çıkıyorum.
Her ekip kendine göre bir görünüm yapabilir.
Yapabilir.
Güzelmiş.
Dedi ben geleyim oraya. Evet.
Şimdi şöyle söyleyeyim. Yazıcı. Telemetri ayarları cihaz internete bağlanabiliyor. Yani internete bağlanabiliyor derken içerisine bir tane sim kart takıp uyduyla bağlantıya geçiyor.
Hı hı.
Burada çekilen EKG'yi anlık olarak komutadaki doktor Corpuls'un sitesine girerek görebiliyor. Biz bir şifre veriyoruz ona.
Hı hı.
O şifreyle cihaza giriş yapıyor.
Üçüncü sanayi şeyde daha Urfa'da.
Onunla siz burada anlık EKG çekiyorsunuz. Komutadaki doktor da buradaki EKG'yi görerek size bir yardımcı olabiliyor.
Hı.
Çok güzel ya.
Öyle mi? Yok, ben dedim bana göre malzeme yok.
Onun için hani siz bir tane 3G ya da 2G'li data hattı Turkcell'e öneriyoruz biz.
O tarafta bir yerde biz duracağız o yüzden.
Çünkü Turkcell her yerde çekiyor şu anda.
Hı hı.
Evet.
Cihazda da Turkcell'i denedik biz, çalıştı yani.
Evet.
Yani Turkcell bir hat alıp da işlemi isterseniz bu işlemi biz yapabiliriz ya da telefonda da yaptırabiliriz yani.
Hı hı.
Şimdi yazıcı, EKG, oksimetre, karbondioksit, defibrilatör ayarları standart biz yaptık bunları. Diğer arkadaşlara da aynısını söyledim ben.
Hı hı.
O ayarlarla oynamamanız daha iyi olur.
Tamam.
Sisteme girmekten sonra zaten kalıcı olmuyor değil mi?
Yani sistemde evet
Yani yap.
Yani evet.
kalıcı olmaz zaten o ayarlar.
Yani şifreyi bilmedikten sonra.
Evet.
Hı hı.
Onlarda sıkıntı yok. Hasta menüsünde hastaya isim verebiliyorsunuz. Hasta adı yok diyor ya yukarıda.
Hı.
Hı hı.
Buraya girip üzerine gelip hastaya rastgele rastgele bir isim verelim. İsmi yazdınız hastanın.
Hı hı.
Giriş dedim. Okey dedim. Hasta ismi yukarıda çıktı.
Hı.
Bunun amacı tarayıcıya basıp tuttuğumda girmiş olduğum hastanın ismini ben burada görebilmem.
Hı.
Evet.
Burun bandı.
Kimin kim olduğunu veriyorsun.
Amaç bu.
Abi bu banda takacak.
Ve gece modu vardı onu.
Onu gösterdim.
Hı hı.
Onu göre.
İzlemeye uzun başlıyor.
İzlemeye uzun bastığımız zaman gece moduna geçiyor cihaz.
Benim bu kullanım işlemi yok. Üstünde yazıyor. Hayır, o şekilde değil.
Nasıl?
Ha, orada gösteriyor.
Sim kartı nereye takıyorduk?
Sim kartı
Bu Almanca yazıyor.
takma yeri şurası. Şurası.
Tamam.
Burada bir tane düz tornavida sökme yeri var.
Ha, evet.
Buraya takılabiliyor. Cihaz 3 parça olmasının sebebi ayrıldığı zaman hasta kutusunu hastanın yanına koyun, monitör alın elinize, EKG'yi Bluetooth'la izleyebilirsiniz. Cihaz birbirine Bluetooth'la bağlantı yapıyor. Bakın şu anda birleşik görünüyor. Ayırdım. Bluetooth'la bağlantı yapmaya çalışıyor direkt.
Hı.
Birazdan yaptı.
Hmm.
Bluetooth'la bağlantısını kurdu mesela cihaz. Birleştirdiğim zaman siyah oldu.
Bir tane o zaman şu aparattan bir tane olması lazım.
Güzel bir şeymiş.
Şu uzun aparat var ya.
Kaç metre mesafe?
Olmuyor. Bak yapacağım.
10 metre.
Sen şundan bir tane maske aldırırsın.
Sistemden ayarlar menüsü dil, tarih, saat ayarlarını yapmanız için kullanılıyor.
Maskenin de kenarlarına şunları takacaksın. Adam nefes aldığı zaman da ölçecek. Bu kadar.
Hı hı.
Bir de en son kartı
Aynen öyle.
Bu kadar basit bir şey.
formatlamanız gerekiyorsa kartı buradan
Aynen öyle.
Hmm.
formatlayabilirsiniz. Formatla dedim. Evet dedim. Okey dedim. Formatladım.
Bütün veriler gidiyor.
Olay için duvara sokmanın bir anlamı yok.
Bütün bilgiler gidiyor.
Abi yani bunu takmanın bir anlamı yok.
Karta format atıyor yani cihaz.
Değil mi?
Hı.
Almazlarsa arabanın içinde o
Sim kartı
Bu
maske var.
formatlandı.
karbondioksit ölçümünü de yine
Bakarız oğlum yani. Eğer varsa
Karbondioksit ölçümünün girişi yan taraf.
aynı şeyden mi yapıyor yoksa farklı mı?
Evet. Yok, yan taraftan normal EKG kablosu girişi gibi girişi var.
daha da içine girer.
Hmm.
Hı hı.
Takıyorsunuz. Hastanın
Ağız ve burun ya da burun.
şöyle söyleyeyim. İki tane aparatı var. Onları yan yana şu şekilde getirmeniz gerekiyor.
Şunu mu diyorsun?
Aradan geçen hava.
Orada küçük bir
Evet.
Evet. Birbirini görmesi lazım.
Bunun için özel aparatlar var zaten. Kapnometre cihazları için. Hastanın ambuya bağlanan aparatları var.
Hı hı.
Şu iki tane algılayıcı sensörü o aparata şu şekilde takıyorsunuz. Görecek şekilde şöyle.
Nasıl sabitliyoruz peki?
Aradan geçen aparatlarda sabitleme yerleri
Ha,
Yuvası
var zaten. Yuvası var.
tamam.
Yuvaya oturuyor. Aradan geçen havayı içindeki karbondioksit cihaz alıyor, ekrana yansıtıyor.
Hı.
Hiçbir yere basmadan menüyü çevirerek Kanal değiştirebiliriz. Geldim AVL değil de V3'ü görmek istedim. V3'ü direkt atıyor.
Hmm.
Bu anlık olarak tabii.
Hı.
Cihazı kapatıp açtığımda tekrar eski konumuna gelir.
Hı.
Cihaz aslında çok basit bir cihaz. Biraz karışık gibi görünüyor ama aslında kullanımı çok çok basit.
Kullanım kılavuzunu okumak.
Çok da yani kullanım kılavuzunu mutlaka okumanız gerekiyor.
Kılavuza da bakarız daha detaylı. Hı hı.
Kullanım kılavuzunda hepsi benim anlattıklarımın hepsinden hariç diğer özellikleri de yazıyor ama hani dediğim gibi o ayarlar standart yapıldı zaten. Onlara kurcalamazsanız iyi olur.
Tamam.
Cihazın kaşık bağlantısı burada.
Şuradaki bağlantı.
O bağlantı bizimle ilgili. Bunu siz burada tutturmak için kullanacaksınız.
Evet. Tamam.
Bayrak işareti bastığımda vakayı kaydetti diyor mesela.
Hı hı.
Özel EKG'sini sürekli takip etmeniz gereken bir hasta var. Kaçırdınız bir yere. Bastınız, vakayı kaydeder. Kartın içerisinde ayrı bir klasöre kaydeder. Özel bir hasta olduğu için.
Hı.
Diğer hastalar için de bunu aramazsınız. Amaç odur.
Evet.
Hı.
%99'u şu anda şarj olmuş durumda.
Hı hı.
%100 olduğunda çekeceksiniz fişten. Burada dediğim gibi uyarılar veriyordu. Cihazın bunların her birinin bataryası ayrıdır.
Bataryası alttan takıyordu değil mi? Ben geçen dikkat ettim. Alttan takılıyordu.
Bakın. Epi'ninki burada.
Evet.
Hasta kutusununki burada.
Hı hı.
Monitörünki burada.
Tamam.
Birleştirmek için kesinlikle önce alt taraf, sonra üst taraf.
Hile ne dedim?
Bu şekilde.
Hile ne dedim?
Herhangi bir zorlama yok.
Hı
Zorlayarak oturtamazsınız. Kırarsınız bir yerini yani.
hı.
Zorlamayın. Sormak istediğiniz bir şey var mı cihazla ilgili? Hani basit olarak bu şekilde cihaz.
Yani.
Hani şeyi şöyle söyleyeyim. Çok fazla detaya girersem çok kafanız karışacak.
Hı hı.
O kılavuzu okumak lazım.
Şu an için yeterli ya. Kılavuza da bakarız.
Kılavuzu da okuyarak cihazı karşınıza alın. Kurcalayarak öğrenebilirsiniz.
Zaten Hasan abi de biliyordur. Sıkıntı olursa ona ulaşırız. Değil mi?
Hasan abi profesyonel bu işte. Aslında o öğretti bize bu işi de.